Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Ankara Etimesgut'tan devam ediyoruz. Yanımızda egzozcu Abart Alişan'ın kurucusu Alişan Güler Bey bulunuyor. Öncelikli olarak sizleri tanıyabilir miyiz? Alişan Bey kimdir?
Ben Ankara Sincan doğumluyum. Sektörde 15 senedir varım.
Peki biraz bahseder miyiz? Burada nasıl çalışmalar yapıyoruz? Çünkü egzoz deyince sizin biraz da Abart ismi var galiba. Bu Abart nereden geliyor? Abartma ismi.
Biz profesyonel şekilde performanslı araçlara daha çok çalıştığımız için lakabımız da Abart, abartmaktan geliyor. Custom manifold egzozlar, downpipe'lar, Varex egzozlar, kumandalı, jikleli, vanalı, sürekli o işlerle uğraştığımız için ismimiz Abart Alişan kaldı.
Peki diyelim ki bir çalışma için araç getirildi, bir müşteriniz araç getirdi. Nasıl bir sistemle çalışıyoruz? Yani önce bir nasıl bir araştırma içine giriyoruz? Hangi aracı, hangi egzoz yapılması gerekiyor da onlara mı bırakıyorsunuz? Siz mi tercih ediyorsunuz? Nasıl bir sunum hazırlıyoruz?
Müşteri kafasında bir setup oluşturuyor. O oluşturduğu setup üzerinden yürümek istiyoruz. Eğer artı katılacak bir şey varsa biz referans oluyoruz. Fikir alışverişinde bulunup öyle yapıyoruz.
Peki ne kadar sürede bu işlemi uygulamayı tamamlıyorsunuz?
Ya bizde performans araç geldiği zaman komple kit halinde krom egzozları yapıyoruz. Onda egzozculuk değil, egzoz kuyumculuğu. Tek tek tik kaynağıyla işliyoruz onları. Yani normal sıradan egzozculuk değil. Normal bunun yanı sıra da normal müşteriler de geliyor. Mesela performanslı olmayan araçlar, normal egzoz sistemleri, ekipmanları hepsi mevcut. Sesli, sessiz. Yani genel olarak bakıyoruz.
Bir de bu egzozlarımız için bazı işlemler, uygulamalar. Mesela bu partikül filtresi temizleme. Biraz bahseder miyiz? Nasıl yapıyoruz? Ne demek, ne anlama geliyor yani?
Partikül filtresi dizel teknolojilerde yeni nesil araçlarda motorun ürettiği kurumu belli bir süre sonra dolum oluyor. Herhangi bir arızasında, hava almasında, oksijen almasında kurumlar dolduğu zaman ya bunu araçlar üretiliyor ama yanında parçalar da üretiliyor. Mesela diyelim ki bir firma aracı üretmiş, onun yanında sana partikül filtresinin de sıfırını üretiyor ki parça da satabilsin. Tıkandığı zaman söküyoruz. Makineleri var. Onun özel ilaçlarıyla beraber makineye bağlayıp bar basınçlarıyla, özel kimyasallarıyla yıkayıp temizliyoruz. Yeni isteyenlere yeni, çıkma isteyenlere çıkma, ayrı zamanda yazılımla iptal etme olaylarımız da var. O şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Temizlenmesi araca ne gibi kolaylıklar sağlıyor mesela?
Arabada çekiş sorunu, çekişten düşüyor araba, performans kaybediyor. Partikül dolduğu zaman tekrar temizlediğimiz zaman fabrika ayarlarına geri dönüyor.
Peki bu AdBlue arıza çözümleri nelerdir?
AdBlue'da aynı sistemin bir değişiği. Evet, kendini temizliyor.
Yani
AdBlue sıvısı var. O sıvı depodan egzoza iniyor ve o kimyasalla kendini temizlemeye çalışıyor.
vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.